Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vahit, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Darius oynayacağım. Darius'a buff geldi ormanına. Şöyle bir buff geldi. Pasifi %175 hasar vuruyordum canavarlara. Onun yerine %500 yapalım dedi Riot. Ne alaka, nasıl yani dedim ben. Hemen Q başladım düz vuruş iptali yapmak için. Yüklerimizi biriktirelim. Şu an büyük ihtimalle kanamadan çok fena vuracağız buna. Bunu yapıyoruz, ekiple beraber oynuyoruz yine. Muhteşem ekip gerçekten. <clears throat> Güzel. Az daha çalınıyordu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk. Güzel.
Bulduk abi.
Ömer Faruk.
Efendim abi.
Nasılsın canım?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim. Diana videosu nasıldı? Beğendin mi?
Abi bence çok iyi.
Güzel.
Eğer karşıda olsaydım öyle tek yediğim için çıkardım ben.
Talon çıktı zaten, anlamadım. Video kısa oldu. İnşallah bu yeteri kadar uzun olur. Her neyse arkadaşlar. Böyle güzel bir oyun giriyoruz beraber. Darius'a bakalım dakika kaçta olacak. Zed ve Diana videosunda 3. dakikada bu 3 kampı almıştım. İkisinde de demiştim ki keşke golemleri de alsaydım. Ama zaten önemli değil çok fazla. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Şu an çok iyi duruyor. İkisine birden kanama yapıp ikisini birden almalıyız. Tamam. Kanamalar bitmesin üstündeki, bilmiyorum. 650 falan vurmuş, kafayı yiyeceğim şimdi. Şey diyeceğim, çok hızlı döndüm. Bu Darius şeylerden de hızlı. 2.47'de buradayım. 2.47'de burada hazırım. Umut ne oldu topta?
Abi o adam oyuncu çıktı.
Leşi gitti mi?
Flash'ı gitti. Ignite'e gitti.
Tamam güzel. Ben alayım onu o zaman. Aga. Gel buraya. Şöyle düz vuruşla vuruyor. Sanki oradan geliyormuşum gibi. Tamam kardeşim. Öldüm, bay bay. 3.15 olmadı daha saat. Bir W vursam slow'u yesen. Tamam, bu Q sana yeter. Şöyle ben bunu alacağım. Ama güven gelebilir. Umut.
O bakıyorum oraya abi.
Bay bay. 146 ping çekti kardeşim. Bay bay. Adam da beklemiyordu bence böyle bir hareket yapacağımı. Valla Darius'un fark ettin mi bana, çok hızlı döndüm ormana.
Direkt mid'e koşabilirsin.
3.15'te gank'i atmıştım ve hazırdım 3.15'te.
Aşırı.
Bir tane daha kill aldım yani. E atmıyorum, bir de saklıyorum. Adamlar inşallah oyundan çıkmaz ya. Çok ağır geliyor, anlamadım. Tamam geldim. Bu kanama, oha, %500 hasar ne lan? Aa.
Ha vurdu.
Oha.
Adam geç attı abi.
Vurdu valla.
Oğlum bir şey diyeyim mi Baran? Kanama gerçekten çok fazla vuruyor lan. %175'ten %500 yapmışlar. Yani
Sadece jungle'a değil mi? Herkese mi öyle?
hayır. Hayır canım jungle'a. Ama çok fazla vuruyor yani.
He. Evet, çok hızlı döndün.
Bilmiyorum. Bak bıraktım bunu, öldürür. Baksana. Haha, daha da vuracaktı.
Oha. Bir anda vurdu. Gel bota gidelim.
Bota gank mi atalım? Benim eşyam yok ama.
Gel gel.
Tamam. Slow'u yedi. Q'yu da yedi. Bir tane daha hasar. Vur. Sen aldın onu. Tamam. Süper.
Sana aldırdım. Hı.
Çok iyi. Burada bir Q çeviririz ya Baran. Ömer Faruk Q atabilir miyim?
Tabii tabii.
At abi.
Sağ ol. Golemleri de alalım. 6 olup base atalım. Aslında şimdi de base atabilirim. Ama sıkıntı yok. Ömer Faruk yaşın kaç?
12.
Nereden katılıyorsun programımız videomuza?
İstanbul.
Kaç senedir LoL oynuyorsun?
Abi 3 yıl olmuştu.
9 yaşından beri LoL mü oynuyorsun Ömer Faruk?
Abi ilkokulda başladım işte.
Ortaokulda mısın?
Evet şu an 6'dayım.
Maşallah. Sana bir tavsiye. Okulun LoL'den daha önemli canım. Beni yanlış anlama.
Abi biliyorum ya çalışıyorum zaten.
Süper. Bu aklında olsun. Devam edelim şimdi videomuza. Bu arada eminim şu an bayıldınız Darius'a arkadaşlar ve like atın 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 demek istemiyorum. Videoları genel olarak takip edip seviyorsanız like atmayı unutmayın. Ayrıca söylüyorum size. Zilleri de kesinlikle tümü olarak için büyük ihtimalle kanal inaktifliğe düşmüş birazcık. O yüzden zilleri tümü olarak açtığınız emin olun. Bir de yorum isterseniz atın. Bakıyorum işte müsait oldukça. Yalan olmasın, beni biliyorsunuz. Şimdi şurada bir totem var ama. Aha. 2v1.
Geliyorum.
Oğlum adam bayıldı.
6 level'sın abi.
Tak bam öyle adam. Oğlum Baran başlayacağım ben yine. Aha. Pak bam <laughs> hepsi.
Bah.
Oğlum ne vuruyorum? Lan ilk base mi aldım, daha item yok bile. Ömer Faruk. <laughs> Ömer Faruk.
Ömer Faruk.
Efendim abi.
Nasıl bu?
Abi bence bu videoyu izledikten sonra deneyecekler.
Buff gelsin denesinler bakalım. Bota gidiyoruz. Ufuk geldik. Ufuk. Ufuk dedi mi? Utku mu?
Tamam abi. Ufuk ufuk.
Sen ne de konuşmuyorsun? Sen de konuş oğlum.
Abi.
Tamam aldık.
Thresh'e de gel.
Reşid'i alalım. Ama adamlar bayıldı ya. Almasam da olur yani gerçekten.
Aldım Ufuk. Adamsın sen. Sen adamsın Ufuk.
Teşekkürler abi. Sen de abi.
Şimdi canlarım. Darius videosuna devam edelim. Fazla bölmeden. Karşı
Ejder'e geleyim mi abi?
Ejder'e gelme.
Tamam.
Ejder'e gel. Ejder'e ya da bekle ben tek alayım. Bakalım kaç vuruyor. Çünkü canavarlara vurulan hasardan bahsediyoruz. Bakalım pasifim kaç vuracak buna. Bir stackleyelim bunu. Bir Ufuk bir saniye Ufuk'cum. Bakalım kaç vuruyor. Oha 200-200 hasar geliyor lan. Bak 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 1200 1400. Kanamaları bırakmak için bıraktım, o ölür o. Ölür ölür. Çok vuruyor, böyle bozuk bir şey olmuş bu. Bu arada
Abi mide gidelim.
tamam saldım burayı. Sen kardeşim benim pembe totemlerimi kırmayın lütfen. Kalbimi kırarsınız. Bak. Ya V yapma işte ya. Üf. Sen nasıl? Gel V. Ömer Faruk.
Efendim abi. Abi şifam var.
Burası troll. Şifa falan işlemez buraya.
Abi abi trash yok. Dikkatli olun.
Abi Reş geldi. Oo!
Abi.
Ömer Faruk.
<laughs>
Vallahi atmak zorundaydım. Geliyor oraya. Aa! Aa!
Aha.
Neyse sıkıntı yok. Biz şova geçtik ya. Ben aslında daha fazla orman dönüp ormandaki gücünü test etmeye devam etmem lazım. O yüzden base atıyorum. Hız kesen alıyorum. Yani şimdi Darius ormanda normalde hantal bir şampiyon. İlk çıktığında da oynamıştım. Fena değildi. Ama çok kayıt yiyen bir şampiyon olduğu için tercih etmedik oynamayı ilk buff'ta 5-6 ay önce. Şimdi yeni itemler fark ettiyseniz direkt ayakkabı aldım ve en hızlısını aldım. Ve hız kesen eşyasını aldık. Yani bu sayede o hantal moddan çıkıp oynamaya çalışacağım ki bence gayet güzel olacak. Şu ana kadar da gayet iyi oynadık. Devam edelim. Video ciddiyetini çok bozmak istemiyorum genel olarak. Hani ciddi oynuyoruz. Şuna da smite atayım, çekeyim bunları beraber. Oy. Bence gayet iyi. Daha iyisi olana kadar en iyisi bu arkadaşlar. Darius'un. Hiçbir şey demiyorum. Çok hızlı dönüyor. İster orman kas güçlen, istersen de gank at. Gankleri de E'si yüzünden güçlü. Hız kesen ayrı bir güç katıyor. Hemen topa Umut'a koşalım. Umut'cum senden hiç konuşmanı dinlemedik. Tamam yeter bu kadar. Topa geliyor. <laughs> Umut.
O zaman biz abi oynayışımızla konuşalım şöyle.
<laughs> İzliyorum vallahi. <laughs> Oy.
Abi.
Gel.
Aa.
Geldim geldim, gir gir day.
<laughs> Tamam. Çarpladım. O kadar giremem.
E alsana.
Ne yapayım oğlum? Şöyle şey mi yapayım?
Nasıl? Aynen öyle şey yap.
Şöyle... <laughs> Baran öldüm ben kanka.
<laughs> Kanka sen şey yap, ben geliyorum.
Bak kapadım yolunu.
Ya ciddiyetten bozuluyor bir tık. Ciddi oynamaya devam edeceğim. Şöyle ki ikinci eşyayı aldıktan sonra ölü adamın zırhı hareket hızım iyice artacak. Bence gayet güzel oynanır ya. Bir tık troll moda girdik ama böyle devam edeceğim. Bu ekiple girince bir kendime gelemiyorum. Niye böyle oluyor anlamadım. Neyse. Ormanda ölmeme rağmen 3 level farkı koymuşum bile. Adamı topta kestik, bir de orman şeylerini aldık. Bir de Diana videosu gelmişti. Gelmediyse bu videodan sonra gelir. İkisini üst üste çekiyorum. Bir de çekmediğim Mordekaiser'la Morgana var. Morgana'yı geçen West'te oynamıştım. Şimdi bir daha oynamam lazım. W'suna hayvan gibi buff gelmiş. Kesinlikle. Kesinlikle oynamak lazım arkadaşlar. Morgana'yı ben düşünün hala oynadığım bir karakter yani. Bu buff gelmeden. Geldikten sonra bir de düşünün. Şimdi ne yapalım şurada bir V'yi arayalım ya da İrelia'ya da girebilirim. Bakalım gank atarken.
Abi bu Thresh'in sıçrası yok.
Ne diyeceğim? Çok şey gank atma potansiyelim çok iyi. Baran senin de hareketlerin ayrı bir iyi kardeşim. Baran'ın bu tarz daha fazla hareketlerini görmek istiyorsanız Twitch'te yayın açıyor bu arada.
Eyvallah.
Kardeşime destek olalım. Lee'sin birincisi eski Twitch TV Baran Wessons. Aklınızda olsun.
Eyvallah.
İsteyenler baksın.
Thresh no flash abi.
Tamam. Ben bunu slow'u attım.
Ben de geldim.
Ya çok... Bam! Özür dilerim killini çaldığım için.
Yok sorun yok abi, canı sağ olsun.
Ben senin canın da sağ olsun. Çocuklar niye böyle çok tatlı konuşuyor anlamadım. Utku. Ufuk muydu ismin?
İyi oynarız.
Ufuk.
Ufuk abi.
Siz adamsınız. Sizleri daha fazla videoya çağırmaya çalışırım. Şimdi ormanımıza devam edelim.
Tamam abi.
Bu editsiz geliyor bu videolar arkadaşlar. Farkındasınız. Yani sarıyor mu bilmiyorum. Editsiz işte böyle takılıyoruz. Yani editör duruyor. Sadece hani çok bir şey yok diye düşünüyorum bu videoların. Hani bir şey yok derken çok ekstrem şeyler yapmıyoruz. Dümdüz yok ediyoruz. Utku! Oğlum adam bayıldı lan. Şey yani. Hız kesen artı smite attım. Stun yemiş kadar oldu. Bir de W atsam iyicene bayılacak. Hemen ejder alayım.
Beni bir Drake dene. Ben bir dene Drake.
Kanka Drake çok iyi.
Vurmayacağım ben.
Ölüyor direkt yani dragonlar. Bak 4 yük oldu. En fazla 4 oluyor ejderleri. Aa 5 oldu. 5 de oluyormuş. Bak bıraktım. Kaç saniye gider bilmiyorum.
Saçmalama.
O kendi ölüyor oğlum. Bak bıraktım. Ölecek ölene kadar. Ellemedim yani. Fazla değişik bir şey. Geçen şeyi düşündüm ben de. Ulan Zed oynuyoruz.
Ulan Zed oynuyoruz. Baron çalmak isteyen Baron'u da çalar herhalde Zed'de. Çok fazla vuracak çünkü. Her neyse midi ikiye bölüyorum şöyle. Adamları bir... Gel gel. Gel. Ömer Faruk.
Abi ölecektin az da benim için. Teşekkür ederim.
Bu çocuk niye bu kadar tatlı ya? Ölürüm istersen Ömer Faruk. Bak.
Yok abi ölmese.
Tak.
<laughs> Tak.
<laughs> Kanka gel midi keselim gel midi.
Kanka dur, 10 level olup geliyoruz.
Tamam.
Ömer Faruk main şampiyonun ne?
Abi bunu söylemeyeyim, rezil olun.
Tahmin edeyim mi?
Yasuo mu?
<laughs>
Yasuo mu? <laughs>
Baktım bir yandan ikine taptan.
Sanki Yasuo. Geldim geldim
Abi
Evet abi.
geldim.
bota buraya alamet açtılar.
Ben buna smite atarım ya. Adamsın Ömer. Hadi lan. Oğlum adam kusacak ha.
Çok iyi be.
Abi ben oynuyorum ya.
Ben buna ulti attım. Bota yetişmemiz lazım. Ultimin reseti gelmeden.
Abi bana dive attılar.
Heal mı attın? Adamsın. Tamam, ultim resetlendi yine, geliyorum. Geldim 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 geldim. Flash'im var. Aha. Aa Ömer. Ölme.
Manası o Ömer.
Öl.
Ben dayanamadı sen ölün.
Neyse sıkıntı yok. 30 saniye saralım.
Hepsi senin için.
Yorumlarımı söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, videonun yorumunu yapacak olursam Darius'un genel olarak ormana harbiden hayvan gibi vuruyor. Eğer ki bu değişiklikler şayet böyle gelirse bu oyun bozulur. Darius çok güçlü, kesin oynanır demiyorum ama kesinlikle düşünülür bence. Çok hızlı döndüğünden. Bence hani kötü olmaz. O ilk Garen'e Marene buff geldiğinde oynanıyordu çünkü bir denediler. Yalan yok. Bu arada Yuumi, Ömer Faruk sen git.
Abi beni botta harcıyorlar.
Benle takılmana gerek yok. Ben anlamadım.
Diyorum abi.
Sıkıntı yok, git takıl.
Beni botta harcıyorlar.
Bir şey yani hani Yuumi içime girdi taşıdım modu değil. Gerçekten Darius'un genel olarak hop. Az daha alıyordum lan seni. Oy ne güzel vuruyor lan. Hareket hızımız da gayet iyi. Bu arada Thresh'in geldiğini gördüm. Thresh gelirse ona şeyler yapabiliriz. Fakat arkasından Ashe de geliyor. O yüzden bir düşüneceğim. Tamam, Q'nuz yoksa. Aa benim ultim resetleniyor ya.
Ben de geliyorum abi.
Ben şey yapmayayım bunlara, tamam. Aa gel bakayım. Gel bir daha. Az önce buradaydı. Neyse.
Yani genel olarak güzel olmuş bence. Aha. Dur bakayım. Ay mi oğlum. Vuramadım. Bunu kanamaya bırakıyorum. Aa, Q çevirirken hız kesen atılıyormuş lan. Çok iyi. Aldım tamam. İstesem de alamayabilirdim. Q çevirirken hız kesen attığını bilmiyordum. Deneyim oldu. Yani çok oynadığım bir karakter değil ama eskiden
Midi keser miyiz?
az oynamazdım.
O.
Mid seni kesti galiba. Benim ultim 10 saniye var ama.
Aynen.
Oy. Oo. Oğlum bu ne? Getir getir. Oğlum bu ne lan? Çok güçlü bu. Gwen. Kesemedim valla. Daha iyi oynardım bu arada.
Abi benim manam bitti orada ya.
Sıkıntı yok canım, sıkıntı yok. Devam edelim. Tamam arkadaşlar, geldim, devam edelim. Aha. Saldım onu. Bunu keseriz sanırım E atabilirsem. Tak attım. Şöyle çapraz yürüdük. Sana salmaya çalışıyorum. Ah. Biraz takıma kill aldırmak istiyorum ama her neyse. Bu arada alev ejderinle yine bir deneyelim. Z videosunda da alev ejderinden 4 tane almıştık. Bu sefer direkt vuracağım, bakalım nasıl alacağız. Ben bu arada gerçekten sevmeye başladım. Ben bir yüksek elo oyuncusu olarak senin genel düşüncelerin ne? Bence Darius hakkında onu soralım. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın arkadaşlar.
Bence şu an bütün jungle'lar çok hızlı döndüğü için böyle daha hızlı dönen jungle'lar eklemeye çalışıyorlar. Bence iyi olmuş ama bence bir tık bozuk kanka. O Drake'i falan çok erken çok hızlı alır. 200 200 vuruyor.
Ondan bahsediyorum ben de. Gerçekten yani absürt erken. Hop ah be. Absürt erken alır yani. Saçma.
Ve bir de top solo hero'su olduğu için itemları da daha güçlü olacak diğer jungle'lar.
Ölmüyor oğlum bu Gwen var ya. Ölmüyor oğlum. Çok güçlü bir karakter yapmışlar lan. Ne yapayım ne alayım anlamadım. Birazcık MR çıkacağım. Tamam geldim. Burada bir şey çıkar mı? Bu sefer seni keseceğim.
Oğlum yürü git, ben bundan çok korkmaya başladım ya. Aa, düz vuruş atmadım buna. Çok güçlü bir şey bu ya. Buna CC atmadan kesilmez lan bu Gwen. Keşke V'ye düz vuruş atsaydım. Neyse, sıkıntı yok. Biraz garip olmuş. Yani Baron'u alalım. Bakalım Baron'u alabilecek miyiz? Bu Gwen'e buff geldi arkadaşlar. Videosunu çekecektim. Bu videodan önce çektiysem görmüşsünüzdür. Şu an stok diye birkaç erkenden çekiyorum bu videoyu. Ama şampiyon çıkmadan buff geldi. Bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. İçime girsen Yuumi. Bu saygısızlık yaptı. Orada ne işin var kardeşim senin? Biraz da Baron'a vur, yardım et. Ah be. Bu arada Baron'a... Aha. Ben Baron'u alayım en iyisi ya. 3200, 3300 falan vurdu. Geliyorum, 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 gel, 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 gel. Aa! Çektim. Aldım. Adamsınız. Gayet, gayet, gayet güzel. Yavaştan midden böyle bitirmeye doğru oynayalım. Bu Gwen can yakıyor. 1v10 atacak yakında. Yakalayabildik mi? Ben çıkış yapmam lazım buradan. Ya da Gwen bana vurmazsa ölmem ya. Ah be. Ben vallahi korkuyorum bu çocuktan. Tamam. Tamam, şimdi Gwen'e tek atabiliriz. Ama flash'im yok ve steram patladı. Tamam. <clears throat> Dediğim gibi sizlerin de yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Hani genel olarak yeni jungle değişiklikleri olsun, Darius olsun söyleyin bana. Attım ultiyi valla, cooldown'a giriyordu. Ah be, dönse alabilirdim. Ultim tam cooldown'a giriyordu, o yüzden atmak zorundaydım. Devam.
Abi bu karakter çok vuruyor ya.
Ha.
Şu.
Evet.
Umut abinin ligi var mı yani ne?
Ligi Bronzo'nun. Geliyorum, beni bekleyin.
Ay belli zaten.
Belli zaten mi? Umut abi diyorsun oğlum. Bizim moderatörümüz o Elmas. Aa, çekemedim. Atlıyorum içeri ben ya. Yuumi gir.
Ben yok ettim Aklı'yı.
Tamam, çok iyisin. Diğerine koşmaya çalışıyorum ya. Da yakalayamayacağım sanırım bu. Aha, yakalarım.
Oğlum Darius kesen Gwen yapmışlar ya. Yuumi olmasa kesiyor bu arada. Adama da helal olsun. İyi mi oynuyor? Bakayım ne kasmış. Mahvolmuş. Nashor bu. Vadi Yaran. Ama gayet mantıklı, güzel bir build olmuş. Yani bilmiyorum. Devam edelim. Base'imde ruh gömleği var. Ruh gömleğini almam lazım. Bu arada buradan bir eş geçiyor olması lazım. Tak, burada mısın? Değilsin. Nerede acaba bilmiyorum. Aa, Ömer! Lan, Ömer gel. Gel gel gel. <laughs> Gel de yiyecekler seni. Gel buraya. <laughs> Tamam. Ruh gömleğini bitirmeden bir savaş yapar mıyız? Sonra da bir iniş verebiliriz. Geldim içeri. Aha. Bu arada benim keşke ultim olsa. Neyse güzel. Buradan tak slow verdim. Çok güzel ikinci kill. Tak. Q'yu çevirdim. Güzel. Yavaştan oyunu bitirelim. Fazla da cıvıtmak istemiyorum. Hani gerekli gücünü gösterdik. Karakterin. Şöyle Q çevirirken bir anda rakibe uçmadık mı ya? Tamam. Aha, Umut geliyor.
Umut geliyor.
<laughs>
Giriş yapıyor.
Selamünaleyküm.
Umut giriş yapıyor. <laughs>
Umut geldim kardeşim. Güzel. Bu arada bitiremeyebiliriz ya. Base atalım. Aa. Adamlar iyi oynuyor ha.
Aynen.
Bak bak bak.
Gwen'e dikkat edin ha.
Güvene de alacağım ben ya. Tamam. Böyle dışarı çıkmaya çalışıyorum. Selamun aleyküm baba geldi.
Zınk.
Tak. Penta kaçtı.
Oo, wow.
Aa, eşi de almadık mı penta?
Helal olsun abi.
Hadi hadi. Sion senin görevin, go. Dal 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 dal. Tankla. Öl. Öl, tanklamaya devam et, keseceğim. Harbi öl. Dur. Tak, penta kill verdi mi? Vermedi. Oo, verdi.
Verdi.
Gayet iyi.
Helal olsun abi. Eline sağlık.
Sizin de elinize sağlık arkadaşlar. Hani sadece video çekmek olmadı. Bence eğlendik ve eğlendirdik. Önemli olan o bence.
Aynen aynen.
Bir dakika. Ben bunlarla kapışır mıyım? Oğlum Guardian Angel almış manyak. Kafayı yemişsin sen ha.
Abi çılgın o Thresh.
Aa! Oğlum Gwen geliyor oğlum, oyunu bitiremedim. Trollediğim için özür dilerim.
Geliyorum abi. Yok, sorun yok.
Bu beni keser galiba ya ultiyle ha. Gel gel.
Beni bekle.
Bekleyemedim. Aha flash attı içime ya. Neyse. Evet Sion, bu senin görevin.
Abi
Bitir oyunu. Nasıl bitireceksin? Emir istedim benden. Dur dur.
Bitirme emri geldi.
Abi şöyle çaprazlama abi bak.
Abi biz bitireceğiz.
Ne diyorsun bak.
Şöyle.
Oha aradan
<laughs>
troll ulti.
Oğlum Nexus'a vuracaktın Umut. Niye öyle yaptın?
Abi çaprazlama gidecektim.
Ya sen kafayı yemişsin.
Döndüremedim.
Kesin onu. Çok güzel. Oo, ne vurdu lan? Evet. Umut.
Ona da vurayım mı?
Adamlar FF'i verdi beklediğimiz gibi.
Ses verdi.
Gwen ölünce FF'i direkt çektiler sanırım. Yani güzel ve eğlenceli maçtı. Edit olsa ayrı bir keyifli olur eminim ama doğal halimizde normal bir şekilde gördünüz. Zaten editte de yani sadece boş sahneler kesilip efektler ekleniyor biliyorsunuz. Bu da ayrı tatlı bir video serisi olsun. Videolar editli bir şekilde devam eder. Ömer Faruk, Onur'u attım sana canım kardeşim. Aynı zamanda 50k hasar vurmuşum ama Gwen beni de geçmiş.
Atıcı.
Son fight'ta beni kestiği için geçti bence. Her neyse arkadaşlar, elinize sağlık. Arkadaşlar sizin de elinize sağlık.
Senin de.
Sağ ol abi, senin de eline sağlık.
Video bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.